Merhabalar. Bugün sıfırdan su arıtma cihazının kurulumunu, montajını, tanıtımını ve kutu açılımını yapacağız. Şu şekilde bir kapalı sistem su arıtma cihazı aldık. Yanında membranı gönderilmiş. Şu şekilde filtre sökeceği, tanıtımı. Bakalım şurada hortumları, kullanacağımız hortumlar burada. Şöyle pluskit Water Teknoloji diye su arıtma sistemi teknolojisi olarak geliyor. Zaten hazır kutulu bir şekilde geliyor ama her ne kadar hazır da gelse bunların bağlantı noktalarını kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir sızıntıda evinizi su basabilir. Şimdi şu şekilde üst kapağını açalım. Zaten şöyle üst bir kapağı bulunuyor. İçerisinde tankı, hazır filtreleri bulunuyor. Bağlantılara genel itibariyle baktığımız zaman tamam gözüküyor birçok bağlantısı ama eğer bağlantılardan bir tanesi eksikse bunu nasıl yapacağınızı baştan gösterelim. Şimdi bu su arıtma sistemimizin baktığımız zaman üç tane ön filtresi bulunuyor. Bir tane membran kabı bulunuyor. Birazdan membran kabına membranımızı takacağız ve burada bir tane tatlandırıcı ve bir tane de mineral filtresini görüyorum. Şimdi sistem şu şekilde işliyor. Sistemin nasıl işlediğini baştan itibaren anlatacağım. Çünkü hem membranımızı takacağız mecburen, bu kapağı, membran kapağı bakın gevşek, membranımızı takacağız. Bakın burada musluk girişi, atık su girişi ve şebeke girişi olarak gözüküyor. Burada bizim musluk suyumuz gelecek. Yani ilk suyumuz, temiz suyumuz, musluktan gelecek su buradan girecek. Buradan giren su, atık su kısmı buradan atılacak. Bu da bizim musluğumuza giden su olacak. Tabi bunların yine bağlantılarını kontrol edelim. Ondan sonra ilgili hortumları keserek ilgili musluklarına vesaire bağlayacağız. Tankımızın şu şekilde ilk önce şuradan bağlantısını çözelim. Daha sonra yine bağlarız. Daha kolay işlem yapmamız için. Şuraya bastırınca zaten çıkıyor. Şöyle sekiz litrelik ortalama bir tank. Şimdi burada filtrelerin genel mantığı, işleyişi nasıl oluyor ona birlikte bakalım. Şöyle bir plastik koruması var zaten. Şunu yerinden çıkaralım ilk önce. Bir kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü hangi su nereye gidiyor? Elbette bağlantılar şu an üzerinde yapılmış ama bazen hatayen farklı bağlantılar yapılabiliyor. Şunu şöyle bir koyalım. Bakalım şimdi. İlk su girişimiz buradan olacak. Bakın zaten burada in yazar. In giriştir. Burada da tap out, yani suyun, temiz suyun çıktığı kısımdır. Bu da atıktır. Bakın burada zaten drenaj yazar. Drenaj yani atık suya giden kısımdır. Biz bunlar doğru takılmış mı? İlk önce buna bakacağız. Şimdi temiz suyumuz buradan girdi. Bu giren, bakalım. Bakın şu hortum bizim şebeke suyumuzun girdiği kısım. Giren hortum baktığımız zaman ilk önce beş mikronluk bizim filtremize giriyor. Ve bunun kapaklı kısmından girecek. Şurası kapaklı gibi, şurası da düz gibi kısım.
Kapaklı gibi kısımdan girip düz kısımdan çıkıyor. Bakın arka kısmından. Arka kısımdan çıkan su yine suyun kapaklı kısmından girecek. Çünkü kapaklı kısım suyun her zaman giriş kısmıdır. Yine kapaklı kısmından girdi. Bizim kaç karbon filtremizden, yani kireci önleyen filtremize geldi. Buradan yine kapaksızdan çıktı. Bakıyorum, bakın şu hortumu takip ediyorum. Alttaki diğer üç, üçüncü olan sediment filtre. Bakın burada diğer üçüncü aşama olan, bu da bizim bir mikronluk filtremiz. Yine bunun kapaklı kısmından girip kapaksızdan çıkıyor. Yani ilk üç filtremiz böyle. İlk üç filtreden giriş yaptıktan sonra yani hortumların takibini yapıyorum. Gerçekten doğru bağlanmış mı? Elbette bağlayıp gönderiyorlar ama bazen hata olabiliyor. Şimdi üçüncü filtremizden, yani ilk üç filtreden giren temiz su artık bu üç filtreden süzüldükten sonra şurada bizim dört yollu vana dediğimiz sisteme geliyor şu hortumla. Ve dört yollu vananın üzerinde de yine in ve out şeklinde ifadeler bulunuyor. In giriş, out çıkış. In'den girdik, out'tan çıktık. Out'tan çıkan su mebrana girecek. Evet, şu an mebrana girecek. Membrandan çıkan su da bir kısmı bizim atık kısıcımıza gidecek. Diğeri de check valve'le yine dört yollu vanaya in girişinden girip bakın buradaki diğer mineral ve tatlandırıcı filtreye gelecek. Diğer ucu da tanka bağlı olacak. Şu an hepsi sistem üzerinden karışık gibi geliyor ama toplamda beş tane filtre bulunuyor burada. Şimdi biz ilk önce membranımızı bağlayalım. Yine aşamayla devam ederiz. Şimdi ilk üç aşamadan sonra sularımız şu üçüncü filtreden süzüldükten sonra dört yollu vanaya girmişti. Ondan sonra out kısmından çıkıp bizim membranımıza girecek. Şu membranımızı bir açalım. Elimizle rahatlıkla açılıyor zaten. Şöyle içini kontrol ediyorum. Bu membranımızı şimdi şu şekilde poşetinden çıkardım membran filtremizi. Burada seksen G P D'lik bir membranımız bulunuyor. Membranımızı bakın şurası plastik kısım var zaten. Burası üst kısma gelecek. Şu alt tarafı da membranın iç kısmına gelecek. Membranın zaten içine baktığımız zaman şuranın oturacağı bir yuva bulunuyor. Bunu zaten elimizle biz yavaşça ittiğimiz zaman şu şekilde bakın şöyle yerine geçecektir. Birazcık da penseyle ya da elinizle şöyle gidiyorsa oturtturun. Bakın şu an ben elimle zorladım ve yerine geçti. Şura artık sıfır geçtikten sonra membranımız oturmuş oluyor. Yani tekrardan pense yardımıyla çekerek çıkarabiliriz. Şimdi membranın takılması bu kadar basit. Membranımızı taktıktan sonra yine kapağını normal şekilde kapatıyorum. Şöyle membranımızı kapağını tamamen sıkalım ki herhangi bir su sızıntısı olmasın.
Şöyle elimle en son sıktıktan sonra birazcık da anahtarla sıkmamız gerekiyor. Tabi bu böyle girmez. Şuradaki hortumu ilk önce ayıralım. Şuna basarak, şunu basarak hemen çıkıyor zaten. Şu anahtar yardımıyla da şöyle vücuduma çekerek şöyle birazcık sıkılaştırıyorum. Evet. Anahtar biraz kayıyor. Evet, bu şekilde sıkılaştırmamız yeterlidir. Şimdi çıkarmış olduğumuz hortumu tekrardan takalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Tık diye oturacak. Yani yarım ucunu takmayın. Basınçla fırlatır. Biz dedik ki üç ön filtreden girdikten sonra suyumuz süzüldükten sonra mebrana gelecek. Mebrana inden girip out'tan çıktı dört yollu vanadan. Mebrana girdikten sonra membranın bakın şurada check valve var. Daha büyük ve solda kalan kısım temiz su kısmı. Diğeri de sağda kalan kısım da bakın burada atık kısıcı dediğimiz bir alet var. Flow yani akış yönünü gösteriyor. Kirli su buradan süzüldükten sonra şuraya gelip atık kısıcıdan bizim grenaj dediğimiz atık kısmına bağlanacak. Diğer temiz su kısmına gelelim. Temiz suyumuz şimdi süzüldükten sonra bizim check valve yardımıyla, bu check valve'in görevi artık temizlenen su tekrardan mebrana girmesini önlemek için yapılan bir sistem. Check valve'den çıktıktan sonra yine dört yollu vanaya giriyor. İlk önce dört yollu vanadan giriyor. Daha sonra yine dört yollu vanaya giriyor. Bakın üç filtrenin süzüldü. In'den girdi, out'tan çıkıp süzüldükten sonra membrandan yine dört yollu vanaya giriyor. Membrandan süzülüp dört yollu vananın in girişinden giriyor. Burada indir, burada indir. Buradan girdikten sonra out'tan çıkıyor. Buradan sonra artık kaldı iki filtre. Bakın bir tanesi mineral, bir tanesi de tatlandırıcı dediğimiz post karbon filtremiz. Buradan bir tane T koymuşlar. Bu T'nin koymasının amacı bir tarafı zaten tanka gidecek. Bunu tanka bağlayacağız burayı. Biz ne zaman tanktaki artık tanka şu üç ve membrandan süzüldükten sonra su dolacak. Biz ne zaman ki musluğumuzu açarsak tanktaki su bizim mineral filtremizin kapaklı kısmından girecek, kapaksız kısmından çıkacak, yani düz kısmından. Ondan sonra bizim tatlandırıcı filtremiz post karbon filtremize girecek. Yine kapaklı kısım ve kapaksız kısımdan çıkacak. Her zaman suyun girdiği kısım kapaklı kısımdır. Suyun artık kapaksız kısmından çıktıktan sonra bakın şuradan bizim musluğumuza gelecek. Yani bütün bağlantıları doğru yapılmış. Biz kontrol ettik ve de membranımızı bağlamış olduk. Genel itibariyle sistemi bu kadar basit. Hepsi zaten toplamda membran dahil altı filtreden oluşuyor. Şu büyük üç tanesi ön üç filtre. Ön üç filtreden süzülen su membranımıza geliyor. Membranımızdan süzüldükten sonra dört yollu vanadan çıkan su artık bizim mineral varsa alkalin, detoks veya tatlandırıcıya gelip bizim artık buradan en son kapaksız kısmından çıkıp Musluğumuza gelecek. Sistem bu kadar basit. Bunu da yerleştirdikten sonra tankımıza bağlayacağız. Yani buradaki çıkışları doğru bağlamışlar. Bunu kontrol edip bakmamızda fayda var. Şimdi tekrardan bunları yerleştirelim yerine. İlk önce tankın bağlantısını çözdüm. Çünkü buraya yerleştirmek kolay olmuyor kutusuna. İyice yerleştirdikten sonra ve hortumların katlanmadığına emin olun. Çünkü hortumlar katlanırsa bir manası kalmaz. Bir yerden sızıntı, patlak verebilir. Şimdi tankımızı da alıyoruz. Tankımızı da böyle koyduktan sonra bizim bu burada T var demiştik. Bu T'ye de aynı şekilde bizim tankımızın bağlantısını şöyle yapıyoruz. Çektiğimizde gelmeyecek. Evet. Bağlantımızı da yaptık. İlgili kontroller sağlandı. Artık bizim buraya üç parça hortum kesmemiz gerekiyor. Yanında gelen şu hortumla musluğa gidecek hortumun miktarını ayarlayacağız. Hem grenaja gidecek kısmı hem de temiz su, yani şebekeden gelen suyu almak için bir miktar hortum keseceğiz. Onu da bizim dolabımızın altındaki yere göre ayarlamamız gerekiyor. Şimdi cihazımızı alıp tezgahın altına koyalım. Şöyle buraya koyduk. Buraya koyduk. Bu cihazımız şimdi burada dursun. Şimdi musluğumuzun yanına arıtma musluğumuzu takacağız. Şuradan delmeye başlıyorum. İlk önce en ince matkap uçlarıyla başlayarak kademeli olarak büyütüp dokuz milimetreye kadar çıkacağım. Aşama aşama bu musluğun gireceği kısmı genişletiyoruz. Çünkü bu vidalı kısım alt tarafa geçecek. Yani bu vidanın buraya girmesi gerekiyor. O yüzden birazcık daha genişletilmesi lazım. Evet, tamam. Şimdi musluğumuz giriyor. Bu şekilde musluğumuza uygun deliği açıyoruz. Nereye istiyorsak. Bu buraya girecek. Şimdi musluk takımımıza geçelim. İlk önce şimdi şu şekilde içinden contaları çıkıyor. Alt tarafına ve üst tarafına geçecek. Bakın şurada iki tane zaten contası var. Bir tanesi üstte kalsın. Şu metalin altında. Bir tanesini de şu diğer plastikle beraber alttan vidalayalım. Bakın burada zaten buraya geçecek şekilde şunu şöyle vidalayacağız. Bu zaten direkt dönüyor. Şöyle dönecek yani. Şimdi o yüzden aşama aşama birlikte yapalım. Direkt şöyle geçirelim.
Daha pratik olsun. Çünkü şu contayı tamamen şunun dibine oturtturalım ki herhangi bir su sızması olmasın. Direkt musluğumuzu şu şekilde yerine koyuyorum. Şimdi alt taraftan da diğer ilk önce contayı takacağım. Daha sonra bununla sıkıştırmasını yapacağım. Alt tarafa geçelim. Şu şekilde contasını ilk önce geçirelim. Şimdi şu vidasını da şöyle sıkmaya başlıyorum. Şuraya tam dibine kadar oturtuyoruz. Şimdi üste gelelim. Onu en son sıkılaştırmasını yaparız. Şimdi biz musluğumuzu da zaten şurada direkt iki tane contası var. Üzerine basarak bu can, contaları yerine geçiriyoruz. Bu kadar arıtma musluğu. Şimdi musluğumuzun bu tarafında mı veya bu tarafında mı olmamızı şu an ayarlayacağız. Şimdi musluğumuzu bu şekilde uygun ayarladıktan sonra alt taraftan da tutarak tam sıkılaştırmasını yapıyorum. Musluğumuzun montajı tamamlanmış oluyor. Direkt aç kapa, aç kapa, aç kapa şeklinde. Şimdi arıtma hattının alınma kısmına geçiyoruz. Soğuk suyumuzu buradan kapattık. Üstündeki şu hortumu çıkardık. Daha sonra yanında şöyle bir aparat geliyor. Yani bizim suyun arıtma suyumuzu almamız için bağlanması gereken aparat. Ben bu aparata yine özellikle buraya ve de diğer kısmına şu şekilde teflon bant bir miktar sarıyorum şu şekilde, fazla belli olmadan. Orayı sardıktan sonra şu şekilde bizim arıtma hattını alan aparatımız bulunuyor. Şu şekilde zaten hazır vaziyette geliyor. Yine aç kapa şeklinde bulunuyor. Ve yanında şöyle bir contası var. Bu contayı şuraya takıyoruz. Şu taraf içe gelecek şekilde, yani şu iç kısmına tam oturacak şeklinde buraya takıyoruz. Ve taktığımız bu somun taraflı vidayı bizim soğuk su hattımıza takacağız. Sıkılaştıktan sonra zorlama. Bırak.
Evet.
Şimdi bu kökü bağladıktan sonra şu bizim soğuk su hattımızı yine o musluğumuzun o üst tarafına bağlıyoruz.
Sonra şuraları tekrar bağlıyoruz.
Musluğumuzu bağlamıştık. Şimdi musluğumuzun bağlantısını nasıl yapacağız onu göstereceğim. Artık bu yeni nesil musluklarda şöyle bir bölü dört olarak şu şekilde bir tane aparatımız geliyor. Hortumumuzu buna takıyorum. Çektiğim zaman gelmiyor. Bu diğer ucunu da bizim şu musluğa takacağız. Direkt taktığımız zaman yerine geçiyor.
Şunu direkt elimle itiyorum. Bakın çektiğim zaman gelmiyor. Musluk bağlantısı bu kadar kolay oldu artık. Bakın o plastik aparatı taktım. Daha sonra bir ucuna hortumu, bir ucuna da musluğumuzu taktık. Ve bunu getirip yukarıya doğru ittim. Artık gelmez. Şimdi bu bizim musluğumuza giden hortum. O da bakın burada musluk girişi diye yazıyor zaten. Daha doğrusu musluğa giden çıkış diyelim. Uygun şekilde ne kadar uzanıyorsa ona göre kesebilirsiniz. Ne çok fazla olsun ne de çok az. Zaten ortalama biz cihazımızı şöyle koyacağız veya şöyle şuraya koymamız yeterli olacaktır. Çünkü hem drenaja gidecek kirli suyu da ve şebeke suyunun şuradan alım kısmında ayarlayacağımız için çok kötü görüntü olmayacaktır. O yüzden ortalama şu kadar bizim bir hortum kesmemiz yeterli olacak. Şimdi bunu musluk girişine bağlıyorum. Bakın şurada bizim musluğumuza gidecek olan kısım bulunuyor. Bunu şöyle getirip içerisine doğru itiyorum ve çektiğimde gelmeyecek. Evet, bunu buraya bağladık. Şu an uygun miktarda oldu. Bu bizim musluğumuza gidecek. Bir tane de drenaja gidecek şekilde ayarlayalım. Bir tane de temiz suya gidecek şekilde olsun. Bir tanesini drenaja, bir tanesini de temiz suya olacak şekilde ortadan kesiyorum. Şimdi iki bağlantısını da ilk önce üzerinden yapalım. Sonra ilgili yerlere koyarız. Şu bizim şebeke girişimiz. İttim, çektiğimde gelmeyecek. Diğeri de bizim drenaja gidecek olan kısım. Yani bizim atık kısıcıdan gelip drenajdan çıkan ve gidere gidecek olan hortum bu. Bunu karıştırmamamız gerekiyor. Bunu direkt şimdilik drenajın içerisine, giderin içerisine koyalım. Daha sonra ayarlarız. Şimdi bizim diğer asıl şebeke girişimiz olan kısım. Buraya bizim musluk bağlantımızı yapmıştık. Bakın şebeke girişine girecek hortum da buydu. Biz de buradan direkt bunu bağlıyoruz. Aynı şekilde içerisine ittim, çektiğimde gelmeyecek. Bu kadar yeterli. Ortalama kontrol ettiğimiz zaman bakın bizim temiz su girişimiz, yine kontrol edelim. Bizim bakın şebeke girişine geldi. Burada şebeke girişi, şu drenaj. Şu da bizim musluğumuza giden. Şebeke bağlantımızı şu hortum sayesinde yaptık. Ortadaki hortum da atık su dediğimiz gidere giden kısım, drenaja giden kısım, o da yerinde. Bir de bizim musluk girişi dediğimiz musluğumuza gidecek olan su, onun da bağlantısını bu şekilde yapmış olduk. Genel itibariyle su arıtmayı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Şimdi kontrolünü beraber yapacağız. Tabii e, bunun öncesinde ben şunu tavsiye ediyorum. İlk önce suyu aldığımız zaman bizim membran filtreye girmeden önce Ön üç filtrenin içerisinde bulunan karbon maddeleri olsun, diğer içerisinde bulunan farklı maddeler olsun siyah renkli bir su çıkarabiliyor. Ben bunun membran kutusuna ve membrana geçmesine engel olmak için bakın şuraya zaten membrana giden bir hortum var. Ben şu hortumu çıkaracağım. Membrana girmeden daha üç, ilk üç filtreden süzülen su buradan çıkacak. Niye? Bu su artık berraklaştıktan sonra ben buna takacağım ki filtrelerim temiz kalsın. İlk üç filtreden çıkan kirli suyu bizim beş litrelik bidonumuza alacağız. Hem rengini kontrol edelim bakalım, hem de hattımızı açtıktan sonra herhangi bir kaçak var mı onu da gözle görmüş oluruz. Şimdi zaten ilk üç filtreye girecek. İlk üç filtreden giren suyu membrana girmeden hemen çıkardım. Şimdi ben bu hortumu şöyle bidonun içerisine tutarak, bakın burada bizim şebeke hattımız vardı. Şebeke hattımızı yavaşça açıyorum. Kontrol ederek açıyorum, açıyorum ve açtım. Şimdi bakın burada hemen filtrelerimize doluyor su. Bakın üç filtreye dolduktan sonra artık bizim buraya gelecek. Kontrol ediyorum. Eğer herhangi bir aksaklık veya su sızıntısı görürseniz hemen hattı kapatın. Bakın şu an ben membrana gitmeden hemen suyu aldım. Herhangi bir kirli su çıkacak mı onu göreceğim. Çünkü bunlar karbon filtre olduğu için içerisinde siyah bir madde bulunuyor. Karbon dediğimiz bir madde. O kireci önlüyor. O bazen simsiyah böyle su çıkarabiliyor. Biz en azından beş litre on litre su alalım. Bu şeffaflaşana kadar devam edelim. Ondan sonra membrana bağlayalım. Zaten ilk cihazı bağladıktan sonra da hemen tanka dolan suyu içmememiz lazım. En azından birkaç sefer boşaltalım, dolduralım. Ondan sonra temiz doldurup içelim. Çünkü hem tankın içerisi yıkansın hem de bütün filtreler yıkanmış olsun. Şu an toplamda altı tane filtre bulunuyor. altısı da yıkandıktan sonra temiz suyumuzu içebiliriz. Şimdilik suyumu kapattım. Şimdi şişeyi boşalttıktan sonra tekrardan şebeke hattını açıyorum. Yine bidonumuza dolduruyorum. Yani ortalama en fazla üç dört şişe almanız yeterli olacaktır. Suyunuz durulduysa ekstra daha fazla suyu almamıza gerek yoktur. Artık üç dört bidon aldıktan sonra şimdi çıkarmış olduğumuz membrandan hortumu yine membrana girişine takıyorum. Evet, şimdi bütün bağlantılarımız tamam. Şimdi bakın bu bizim grenajla, grenaja gidendi. Biz bunu yakınımızda görelim. En azından bunun da rengini göreceğiz çünkü. Şimdi suyumuzu açalım. Herhangi bir filtre patlak mı? Herhangi bir filtreden sızıntı var mı? Onu göreceğiz. Şimdi suyu açıyorum. Şimdi birazdan bütün filtrelerden geçtikten sonra bakın burada Bizim grenaja giden kirli su akmaya başladı. Yani kirli su deyince de hemen simsiyah akacak gibi de düşünmeyin. Ama belli bir miktar süzülmesi gerekiyor. Hatta biz tankımızı kapatalım şu şekilde. Tankımıza gitmeden önce çeşmemizi de açalım. Çeşmemizden, yani benim diğer mineral ve tatlandırıcı filtrem vardı. Bunların da içi temizlensin. Şimdi bu üst musluğumuzu gösterelim. Bakın musluğumuzu takmıştık. Açık bırakıyorum ve suyun gelmesini bekliyorum. Şimdi bütün filtrelerden dolduktan sonra artık üst tarafa gelecek. Ortalama beş dakika bekledikten sonra musluğumuzu açmıştım. Bakın buradan simsiyah su geliyor. Zaten şu şekilde hemen kapa ve aç olarak musluk. Bakın şu an benim gördüğüm siyah karbonlu bir su akıyor. Bunu birazcık açık bırakıyoruz. Şu an zaten tankın bağlantısını yapmama rağmen yine de şurayı kapatmıştım. Tanka izin vermedim. Çünkü tanka dolmasın o kirli su. Ne zaman ki bu su durulur, ondan sonra tankı açarım. Tanka dolur. Sonra da tankın durulanmasını yaparım. Bakın bu, bu da bizim arıtılan grenaja giden su. Rengi de böyle gri. Bakın daha bu kadar dolduktan sonra musluğumuza gelmeye başladı. Bu işlem tamamlanıp artık su yeterince şeffaflaştıktan sonra tankımı açacağım. Üst kapağını kapatıp artık kullanımımıza devam edeceğim. Dediğim gibi birkaç kere tankın tamamen dolup tamamen dolduktan sonra musluğumuzu açıyoruz. Tamamen bitiriyoruz. Yine tamamen doluyor. Tamamen bitiriyoruz. Bu şekilde içinin de temizlenmiş olmasını sağlıyoruz. Ondan sonra zaten daha sağlıklı bir su olacaktır. İlk önce bizim musluğumuzu ve şebeke hattımızı aldık. Daha sonra filtrelerin bağlantılarını kontrol ettik. Membranımızı taktık. Membrana gitmeden önce hortumumuzu söküp içerisindeki karbon ve kirli e, atıkların temizlenmesini sağladık. Tamamen bütün bağlantıları yaptıktan sonra tankı da iki defa boşaltıp bu şekilde kullanımımıza devam ediyoruz. Evet, bu şekilde de üst kapağını kapattım. Artık yerine koyuyorum. Su arıtma cihazımızın montajı, çalışma prensibi, filtrelerin yerleştirilmesi, kontrolü ve temizlik işlemleri bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.